Bu yılki Ahilik Haftası buruk geçiyor. Yani tabii burada biz maalesef işte bu yaşadığımız deprem olayından dolayı Ahilik haftasını öyle kutlayamadık ama yani Türkiye genelinde tabii ki kutlanıyor. Çünkü ahilik önemli yani şimdi böyle bizim bu 6 Şubat'ta yaşadığımız depremde maalesef birlik başkanımız Kadir Bey'i kaybettik. Genel sekreterimizi kaybettik. Birçok esnafımızı kaybettik. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Geride kalanlara da sabır diliyorum. Yani dediğim gibi bizim için buruk bir ahilik haftası. Bu deprem dolayısıyla biz buralarda kutlayamıyoruz ama Türkiye'nin değişik yerlerinde tabii ki başta Kırşehir olmak üzere kutlanıyor. Ahilik kültürü çok önemli. Ahilik, birlik, beraberlik, paylaşmak, dostluk. Yani bunların yani her şeyde bir insanda olması gereken bütün özelliklerin bir ete kemiğe bürünmüş hali. O yüzden ahiliği biz tabii ki önemsiyoruz. Bu kültürü yaşatmayı önemsiyoruz. Elimizden geldiği kadar da bu kültürü yaşatmaya devam edeceğiz. Ahilikten gelen, esnaflıktan gelen insanların hem kendilerine güven, özgüvenleri çok daha farklı olur. Çünkü toplumun bütün kesimleriyle bir araya geliyordur ve toplumun bütün kesimleriyle barışık bir şekilde bu geleneği devam ettirir. Saygı, sevgi içerisinde devam ettirir. O yüzden biz burada belki kutlayamadık ama yani yine de tabii ki bir dahaki yıllarda inşallah hem onları anmak adına ölen esnaflarımızı hem anarak, vatandaşlarımıza hem anarak hem de bu ahilik kültürünü devam ettirmek için ileriki yıllarda tabii ki kutlayacağız yani.